Merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Yeni bir diziyle karşındayım. Ne yapacağız? Geometrik diziyi göreceğiz. Öncekinde evveliyatında aritmetik diziyi görmüştük. Şimdi geometrik diziyi görüyoruz. Geometrik dizi ile aritmetik dizi arasındaki fark nedir biliyor musun? Geometrik, aritmetik dizide ortak fark vardı. Yani bir sonraki terim bir önceki terimden ortak bir değer kadar fazlaydı. Örneğin e, ortak farka iki diyebilirdik, bir bölü iki diyebilirdik, üç diyebilirdik. Her bir terimi üçer üçer ekleyerek bir sonraki terimi buluyorduk. Bak ekliyoruz. Dolayısıyla aralarında ortak bir fark vardı her bir terimi. Şimdi gelelim geometrik dizide ise şu, e, veriler üzerinde göstereceğim ben sana, işlem yaparak göstereceğim. Kabaca bir anlatıyorum, beni iyi dinle. Geometrik dizi ise geometrik dizide ise ortak çarpan vardır. Yani nasıl orada terim ekleyerek bir sonraki terim elde ediyorsak burada da bir terimin bir sonraki terim elde ederken e, kendinden önceki terimle ortak bir sayı çarparak bir sonraki terim elde ediyoruz. Örneğin iki gibi mesela örnek vererek başlayalım. Ne dersin? Mesela e, bir, bir dizi tanımlayalım. A n eşittir e, altmış dört diyelim. otuz iki, on altı, sekiz, dört, iki, bir, bir bölü iki bu şekilde gidecek. Yani e, ne yaptık? Böldük değil mi? iki, iki, e, bir bölü iki oranı. Böldük değil mi? bir bölü iki. Böldük değil mi? bir bölü iki ile çarpmış oluyoruz dolayısıyla. Yani ikiye bölmüş bir bölü iki ile çarpmış oluyoruz. Her bir terim kendinden önceki bir terimin bir bölü iki kadarına eşit oluyor. İşte biz buradaki ifadeye ortak çarpan diyoruz. Şuna A bir dersek bu A iki, bu A üç, bu A dört, bu A beş, A altı, A yedi ve A sekiz. E bakalım A sekiz bölü A yedi değil mi? A altı bölü A beş, o değiştir A dört bölü A üç. Hepsi neyi verecektir bize? ikiyi ver, bir bölü ikiyi verecektir. Düzeltiyorum. Hepsi bize bir bölü ikiyi verecektir. Yani işte biz bu ifadeye ortak çarpan diyoruz. İşte burada da bunu anlatmaya çalışıyor. Ardışık terimlerin büyük büyüğün küçüğüne oranları olmak kaydıyla daima vereceği olacağı bir sabit sayıdır. Bu sabit sayıya da ortak çarpan diyoruz. Ortak çarpan ya da ortak oran diyoruz. Örneğin benim yaptığım, yazdığım dizinin tam tersi. Ortak çarpan iki. iki ile çarpmış, iki ile çarpmış, iki ile çarpmış, iki ile çarpmış. Burada da üç ile çarparak bir dizi oluşturmaya çalışmış. Yani ardışık terimlerin birbirine oranları altı bölü iki, üç, on sekiz bölü altı, üç, elli dört bölü on sekiz, üç. Ortak çarpanımız yani ortak oranımız üç oluyormuş. Şimdi gelelim aritmetik diz, e, geometrik dizinin aritmetik dizideki gibi e, man ispatını, genel terim ispatını yapmaya. Tamam, A bir A bir olsun. Hay hay.
A iki A bir çarpı ortak çarpan kadar fazla dememiş miydik? E, katı dememiş miydik? A bir çarpı R. A üç eşittir A iki çarpı R. E, A iki de neydi? A bir çarpı R idi. Doğru mu? Çarpı R. Bu da A bir çarpı R kare olacaktır. Gelelim A dört. A üç çarpı R. A üç neydi? A bir çarpı R kareydi çarpı R. Bu da A bir çarpı R üzeri üç olacaktır. Hmm, bu şekilde hatırlarsak A N aritmetik dizide A bir artı n eksi bir çarpı D idi değil mi? Ortak farktı bu. N eksi bir ile biri topladığımız zaman n'i veriyordu. Yani bunların toplamı n'i verecekti. Bakalım buraya. Burada bu dikkatimizi çekiyor mu? Çekmiş olması lazım. Bakalım. Ee, örneğin üç. Bir daha dört. bir. iki daha üç. Burası bir. bir. bir daha iki. Heh. Ne oldu? Bunlar birbirlerini verdi. Dolayısıyla A N eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir diyebilir miyiz? N eksi bir ile biri topladık. N'i verdi. Gördün mü? Buna bir örnek yapabilir miyiz? Yapabiliriz tabii ki. Ne diye, ne örnek olarak ne verebiliriz? Mesela A yirmi bir eşittir A bir çarpı R üzeri yirmi ya da A on üç çarpı R üzeri sekiz diyebilir miyiz? sekiz ile on üçü toplarsak yirmi bir. yirmi biri verdi mi? Verdi. Demek ki bu şekilde de yazabiliyormuşuz. Heh. Ee, şimdi peki bir arkadaki burada bunları ifade etmeye çalışmış. Aynı şeyleri söylendi. Dolayısıyla R üzeri n eksi bir genel terim olarak verildi. Peki biz bunları topladığımız zaman ne olacak? S N oluyor. S N. Bu ifadelerin hepsinin n terim toplamı. Arka sayfada var bunun gö- gösterimi. Ne olacak? A bir, A, zaten başta bir A bir var değil mi? Başta bir A bir var. Artı A bir çarpı R artı A bir çarpı R kare artı nokta nokta A bir çarpı R üzeri n eksi bir. Hmm. O zaman ben A bir parantezini alırsam burayı bir artı R artı R kare artı nokta nokta R üzeri n eksi bir olacaktır. Şimdi değerli arkadaşım şu ifadenin açıklaması bu dizilerde tabii önceden gösterilen bir konuydu. Bunların tek tek ispatları yapılıyordu. Tümevarım yöntemiyle vesaire. E, ama e, bunlar kaldırıldı. Daha önce biz bu dizilerin ispatını çok kullanıyorduk. Yani şunu ben uzatmadan e, şu şekilde bulunduğunu göstereyim. A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R. Bu da bir e, geometrik dizide n terim toplamının bulunuşunun gösterimidir. Mesela şu ifadeyi anlamadıysan şunu bir açmak istiyorum. Şu, şuraya yıldız ifadesi diyelim. Bu yıldız ifadesini biraz açmak istiyorum. Farklı bir renk alayım hemen.
Hı. Örnek vereyim ben bununla ilgili. Mesela bir artı iki artı ikinin karesi artı ikinin küpü artı nokta nokta iki üzeri dokuz. Bunu nasıl gösterebiliriz biliyor musun? bir eksi iki üzeri on bölü bir eksi iki üzeri on. Bu toplamın pratik yöntemi budur. Tabanımız belli. Bu iki üzeri sıfırdır değil mi? iki üzeri sıfır olarak yazılmıştır aslında. Bu da bir olduğundan dolayı direkt biz bir yazıyoruz. Sıfırdan başlamak kaydıyla iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, bir. Tabandaki bir sayının belli bir kuvvete kadar derecelerinin tek tek sıralı bir şekilde toplamı bu ifadeyle bulunuyor. Aklının bir köşesinde kalsın. Anlaştık mı? Bu şekilde bunu tanımlayabiliriz. Arka sayfaya geçtiğimizde de zaten şunu ispatladık. Ee, şunu da az önce şimdi gösterdik sana ne olduğunu, n terim toplamını. Şimdi gelelim şuraya. Aritmetik dizi diyelim. Bir de geometrik dizi diyelim. Şimdi aritmetik dizide A bir, A iki, A üç, A dört, A beş diyelim. Örneğin A üçü almıştık hatırlarsan. A bir artı A beş bölü iki bunu veriyordu değil mi? Yani A üç eşittir A bir artı A beş bölü iki idi. Evet, geometrikte tam e, bu aritmetik ortalama ile alakalı bir durum. Ortalama ile alakalı. Bu da geometrik ortalama ile ilgili olacak. Nasıl mı? Çarpımları olacak. Yani A iki derece olacak. A kare eşittir. Kök, e, A kare eşittir A bir çarpı A beş. Ya da pardon bu ne? A üç. Ee, A üçün karesi ya da başka nasıl yazabiliriz? A iki çarpı A dört de diyebiliriz değil mi? Burada A üçü A iki artı A dört bölü iki de dediğimiz gibi. Değil mi? Bunu da bu şekilde yazabiliyoruz. Bu da geometrik dizide, aritmetik dizideki mantığın geometrik dizide kullanılmış hali. Şimdi şunu ifade etmiştik zaten. Ardışık terimlerin oranları ortak çarpanı, ortak oranı veriyordu. Şimdi şu ifadeye gelecek olursak bu ifade nedir? Bir önceki sayfada da gösterdim ben sana. Mesela ne demiştim? Şurada şu ifadeyi kullandım. A yirmi biri kullandım değil mi? Kim cinsinden kullandım? A yirmi biri. Hemen arkaya geçeyim. A yirmi bir eşittir dedim. A on üç çarpı R üzeri sekiz dedim. Aslında bu şöyle yazılıyor. A on üç çarpı R üzeri yirmi bir eksi on üç. He, şimdi şu ifade buna eşittir. A yirmi bir bölü A on üç eşittir R üzeri yirmi bir eksi on üç. Bak şimdi buraya geliyorum. Şu ifadeye geleceğim. Dolayısıyla her ilk tarafın küp e, sekizinci kökünü alacak olursak kökten kurtarmak için kökten kurtaracak yöntem arıyorum. E, küp kökün, evet, kalemin ucunu bulmaya çalışıyorum. Şu anda buldum. sekizinci kökünü alacak olursak sekizinci kökünü alacak olursak buradaki sekiz ile şu sekizi götürmek, yani R eşittir sekizinci kökten A yirmi bir bölü A on üç olacaktır. sekiz de nasıl yazıyormuşuz? yirmi bir eksi on üç. Yani burada aslında e, şunu silelim istersen. Burada da şu ifadede K eksi P, yani bunu anlatıyor işte. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Ne diyorsun? Başlayalım mı kazanım yirmi yedi? Gelsin mi birinci soru? Hadi bakalım. Gelsin birinci soru. Şimdi e, ilk terimi altı ve ortak çarpanı iki olan geometrik dizinin ilk dört terim, dördüncü terimi kaçtır diyor. İlk terimi A bir eşittir altı. R eşittir. Burada D değil R var. iki. Kaçı istiyor bizden? Dördüncü terim isteniyor. A dört eşittir A bir çarpı R küp değil mi? Bununla bunun toplamı dördü verecekti. altı çarpı ikinin küpü. ikinin küpü sekiz, sekiz kere altı kırk sekiz olacaktır. O zaman birinci sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? B seçeneğidir. Geldik ikinci soruya. Ee, ne diyor? İlk dört terimi, ilk terimi dört, ikinci terimi iki olan diyor. A bir eşittir dört, ikinci terimi iki. O zaman A iki eşittir iki oluyor değil mi? Dolayısıyla nedir? Ardışık terimlerin oranları birbirinin ortak çarpanı veriyordu. Tam tersi değil mi? A iki bölü A bir diyeceğiz. Evet. O zaman e, R eşittir R eşittir değerli arkadaşım bir bölü iki oluyor değil mi? iki bölü dörtten bir bölü iki oluyor. Bizden istenen şey nedir? Dizinin altıncı terimi. A altı eşittir. İster ilk terimden ister e, ikinci terimden de bulabiliriz. Fark etmez. A bir çarpı R üzeri beş. A bire gözümüz alıştığı için A bir diyelim. A bir dörttür. R neydi? bir bölü iki idi. bir bölü iki üzeri beş. bir bölü otuz iki. dört ile sadeleşirsek. Pardon, özür diliyorum. Şurası beş. bir bölü otuz iki. dört ile otuz iki sadeleşirsek bir bölü sekiz yapacaktır. İkinci sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir değerli arkadaşım. Geldik kazanım yirmi yedinin üçüncü sorusuna. Ee, üçüncü terimi on iki olan ortak çarpanı beş olan geometrik dizinin ilk terimi kaçtır diyor. Hay hay. A üç eşittir on iki. Ortak çarpanı R eşittir üç olan e, geometrik dizinin ilk terimi nedir diyor. O zaman A üç eşittir A bir çarpı R kare mi? Değil mi? Evet, R kare on iki eşittir A bir çarpı üçün karesi. Bu da on iki bölü dokuz. Yani dört bölü üç yapacaktır A bir. O zaman üçüncü sorumuzun doğru cevabı dört bölü üç yani B seçeneğidir.